YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ariston kombi bakımı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Ariston kombinizin etrafını düzenli olarak temizleyin. Hava giriş ve çıkışlarındaki e, silme işlemini mutlaka kendiniz gerçekleştiriyorsunuz. Yani burada işte bakım olarak e, genel itibariyle kombinizin e, ne diyelim bir temizlenmesi e, yer alacaktır. E, işte burada e, petekler de e, buna göre e, ne diyelim bakımı yapılacak. Ariston Kombi yetkili servisleri e, bu konuda sizlere ne diyelim yardımcı olabilirler. Çünkü bu bakım gerçekten profesyonel bir iş e, ve her sene yapılması gerekiyor. E, kombinizde e, bu e, ne diyelim daha güzel bir e, sizlere e, performans vesaire sunabilir bakım yaptırıldıktan sonra. Tabi burada mesela e, kendi kombin içerisindeki e, tüm tozların alından emin olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.